Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle patates topları yapıyoruz. Patates sayısı tamamen sizlere bağlı. Kişi sayısına göre artırıp ya da azaltabilirsiniz. Ben üç adet patates kullandım. Patateslerimi küp küp olacak şekilde doğradım. Patatesleri doğradıktan sonra tenceremin içerisine koydum. Daha sonrasında ılık su ilave ettim ve patateslerimi pişmeye bırakıyorum. Patateslerim haşlandıktan sonra çatal yardımı ile eziyorum. Daha sonrasında havuç rendeledim. Bir adet havuç yeterli. Doğramış olduğum havuçları küçük bir tavanın içerisinde yağ ile soteliyorum. Daha sonrasında patateslerim ile buluşturuyorum. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Patates ile havucumu birleştirdikten sonra içerisine doğramış olduğum maydanozlarımı ilave ediyorum. Daha sonrasında baharatlarımı ilave ediyorum. Tuz, karabiber ve pul biber ilave ediyorum. Ve malzemelerimi bütünleşene kadar karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimin hepsini bir güzel özleştirdikten sonra küçük parça alıyorum ve elimle yuvarlıyorum. Şöyle küçük toplar elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, iç harcımı yuvarlak toplar halinde yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, patateslerimin hepsini küçük toplar halinde yuvarladım. Daha sonrasında önceden hazırlamış olduğum yoğurt ve mayonez karışımını patates toplarımın üzerlerine kaşık yardımıyla gezdiriyorum. Patateslerimin hepsini yoğurtladıktan sonra üzeri için sosunu hazırlıyorum. Küçük bir tavamın içerisine biraz yağ koyuyorum. Daha sonrasında bir yemek kaşığı salça koyup özleşene kadar karıştırıyorum. Yarım çay bardağı kadar da su ilave edip hafif pişiriyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum ve ocağımı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, patates toplarımın üzerine hazırlamış olduğum salçalı sosumu ilave ediyorum. Şöyle sizlere de göstereyim. Görüntüsü şahane bir tarif. Mutlaka herkesin denemesini tavsiye ederim. Görselliği ve lezzetiyle masalarınıza çok yakışacak bir tarif. Patates toplarım hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.